Arkadaşlar herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz dönemlerde düşüşler yaşadık. Bu düşüşlerin de psikolojimizde açtığı yaralar var. Ee, Bitcoin grafiğine geçmeden önce e, bazı şeyleri anlatmam gerekiyor. Çünkü anlamayan e, insanlar beni inanılmaz yormaya başladı. Şimdi şurada çizdiğim bir yeşil e, ok vardı ve buralara kadar düşüş beklediğimi söylemiştim. Bu beklentim hala geçerli. Ama e, bazen ara dalgaları yakalamak için yükseliş beklediğim, altcoin'lerinin dönmesini istediğim şey de doğru. Fakat videolarımda her şeyi net anlatabilmek adına zaten bu videoları çekiyorum. Ve yanılabilirim ben de. Yani yükseliş bekliyorum, dönüş, dönüş emaresi görüyorum, umarım yanılmam dediğim tweet üzerinden dün dönecek diyordun, bugün düşecek diyorsun falan demek oldukça saçma. Bak izleyelim ne demişim bak.
Şimdi Bitcoin tarafında biz yükseliş bekliyoruz. Evet, yine yeniden bir yüz binin üstüne atma gelebilir. Burada biraz vakit geçirebiliriz. Ancak on beş Aralık ile birlikte yılbaşı tatiline girecek olan Hristiyan ülkeler ve Hristiyan arkadaşlar buralardan bu malı böyle satmak suretiyle aşağı doğru getirip buradaki F V G'yi doldurmak isteyebilirler. Her zaman Noel rallisi olmaz arkadaşlar.
Çünkü ben zaten bir şekilde kendi trade'imi yapıp kendi paramı buradan kazanabiliyorum. Ve bir şeyleri anlatmaya çalışırken bir de bu saçma yorumlar beni oldukça fazlasıyla ziyadesiyle e, yoruyor. Kendi boğamı başlatıyorum demişim. Ben Bitcoin on yedi bin dolardayken, bak buralarda bile değil, şuralardayken tweet atmışım yani. Ben kendi boğamı başlatıyorum diye. Bak buradan başlamış boğa kardeşim. Ben tweet'i attığımdan beri bak böyle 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 yükselmiş. Şurada düşüş de gelebilir demişim. Yılbaşından dolayı ayın on beşinden sonra yabancı arkadaşlar, Hristiyan arkadaşlar satabilir demişim. Şuralarda altcoin'ler biraz yükselebilir dedikten sonra düşmenin haddi hesabı olur mu, esamesi olur mu? Biz de gerçek parayla yatırım yapıyoruz kardeşim. Monopoly parasıyla yapmıyoruz ki ya. Yani burada beni Ali Koç moduna sokmayın lütfen. Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz diye. Biz de gerçek parayla yatırım yapıyoruz kardeşim. Bak attığım tweet'e bak. Arkadaşlar kusura bakmazsanız ben kendi boğamı başlatıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Kademe kademe dışarı çıktığım gibi kademe kademe içeri girmeye başlayacağım. Ne zaman atılmış? on altı Eylül iki bin yirmi üç. Bakalım on altı Eylül iki bin yirmi üçte sen ne yapıyormuşsun güzel kardeşim?
Şuralar yirmi dört binler olsun hadi al. on altı Eylül. Yani yirmi beş binden arkadaş gelmiş yüz beş bine. Biz burada yüzde birlik düşüşte vay efendim altcoin'ler dün yükselecek demiştim bugün düştü. Ya düşer. Bunu bilsek zaten tek günde hepimiz milyonlarca dolar kazanırız yani. Ana oyun hattını videolarımda anlatıyorum. Twitter'da da anlık gelişmeler olduğunca elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Ama şunu öğrendim ki artık anlık gelişmeleri de yaptığım işlemleri sizlere anlatmaya çalışmamam gerekiyor. Bu yüzden de ana hatları videolarda belirteceğim arkadaşlar. Diğer tweetlerde de e, belki İngilizce bile atabilirim artık tweetleri. Çünkü Türkiye komünitesinin toksikliği beni boğmaya başladı. Hiç başarı olunca like yok, beğeni yok, tebrik yok. Ama en ufak böyle yanlışın yanından geçse hemen linçleyelim. İşinize bakın arkadaşlar ya. Tabii belli bir kısmı da ayırıyorum buradan. Çok değerli insanlar da tanıdım. Her zaman yanımda olan, her zaman fikir veren. E onlar da baş tacı. Onlara diyecek hiçbir şey yok. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Çok da böyle sitem eder tarzda da görünmek istemiyorum. Zaten herkesin canı sıkkın, herkes saracak yer arıyor. Ben dahil. Şimdi burada beşinci dalgamız vardı ve bu dalganın e, düzeltme hareketinin gelmesini bekliyoruz. Nerelere kadar? Tekrardan bir yüzün üzerine atma ihtimalimiz olur ama şurası bence daha mantıklı nokta. doksan sekiz dokuz yüz seksen bir. Yani doksan dokuz diyebiliriz ama burada hala düşüş ihtimalinin olduğunu unutmamak lazım. Bakın indikatörümüzde diyor ki beşinci dalga burası olabilir tepesi. Buradan sekersek A noktası burasıysa diyor B yüz üçe kadar çıkabilir. Ama B'ye geldikten sonra tekrardan aşağı düşebilir diyor. Saçma sapan bir gazetecinin sorduğu saçma sapan bir soru sonrasında burada düşüş geldi ama haber arkadan geldi e, diye düşünüyorum. Hemen şu indikatörümüzü kapatalım. Bakın şurası da bir aşırılık bölgesi olarak gözüküyor şu an. Burası da oldukça önemli bir aşırılık bölgesi. Yani yüz dokuz binlere atmazsak e, buradan artık düşüşün e, gerçekleşeceğini ve onayın e, geldiğini söyleyebiliriz. Bakın şurada da kısa vadeli bir trend çizmiştim. E, bu trendde de artık aşağı yönlü bir kırılım geldiği gözüküyor. Eğer üstüne atamazsak, yani yüz iki yüz üçlerin üzerine atamazsak biraz önceki A düzeltmesinin e, artık buradan bir düşüş beklemek hayal olmaz. E, ama tabii ki diğer parametrelere de bakacağız şimdi. E, bunu birlikte yorumlayacağız tekrardan. Geçen gün bir arkadaş da demiş ki hocam trend çizgilerin yanlış. Ya kardeşim biz o kadar çok trend çektik ki artık umursamıyorum bile. Yani bir milim oturmuş mu, iki milim aşağısına mı gelmiş? Dolayısıyla siz doğrusunu çizin. Biz oradan doğrularını takip edelim kardeşler, bunlara takılan varsa.
Bitcoin dominansına bir bakalım. Bitcoin dominansı diyor ki buradan döneceğim ve Bitcoin dominansı diyor ki üzülürsem üzerim diye iki tane tweetim vardı. Kırılırsam kırarım diyor diye. Buralarda Bitcoin dominansı istediğini aldı diye düşünüyorum. Artık burada altmışların üzerini zorlamaması, şuralardan artık bir dönüş gerçekleştirmesi hepimizi rahatlatacak şey olur. Bitcoin dominansında da bakın şurada bir kama yapısı var. Ha, buna demişti arkadaş, trend çizgilerini yanlış çizmişsin diye. Sen doğrusunu çizersin güzel kardeşim. Ben bu kadar biliyorum. Dolayısıyla e, bendeki mevzu bu. Şurada altmışlardan altmış birlerden bir düşüş görmüştük. Şimdi şuraya bir test edip aşağı doğru inerse beklediğimiz bayram günleri gelebilir. Ama bunun için tabii ki bir de U S D T dominasyonuna bakalım. Burada da bir dip yapısından ikili dibin aşağı kırılıp kırılmayacağından bahsetmiştik. Bakın arkadaşlar. Burası aşağı yönlü kırılmayabilir. Şu yeşil şekilde yukarı çıkar dedim U S D T dominasyonu. Sonra aşağı inerse altcoin rallisi yaşayabiliriz dedim. Yani aslında Bitcoin dominansı ve U S D T dominansı altcoin'ler için beklediğim gibi gidiyor. Yani bir rally, bir yükseliş hazırlığının arifesinde olabiliriz. Bizi ne üzer burada? Bizi üzecek olan şey şu olur. Buradan kalkar abi, buraya kadar gider. beş on yediden düşer ama daha şiddetli bir altcoin rallisi görürüz. Şu an için benim beklediğim gibi giden bir altcoin e, beklentisi var. Devam ediyor. Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum tarafında da bir direnç bölgesinden aşağı yönlü geri çekilme gözlemledik. Ethereum için iki bin üç yüz pardon. Ethereum için üç bin iki yüz bölgesi ile iki bin beş yüz bölgesi, iki bin altı yüz bölgesi alım noktası. Ama böyle bir şiddetli boğa yaşanırken, Ethereum bu kadar geri kalmışken üç bin iki yüzler makul seviyeler olabilir arkadaşlar. Ethereum Bitcoin paritesine de bakalım istiyorum detaylıca değerlendirebilmek için. Bakın Ethereum Bitcoin paritesi artık dibin dibinin dibini yapmaya çalışıyor bu trendde. Peki haftalıkta bakalım genel görüntüsü nasıl? Genel görüntüsü de Ethereum'un şu an oldukça kötü aslında. Şuralardan biraz dönüş arasa fena olmaz ama şöyle bir şuradaki dibi çizmek istiyorum. Buralara kadar gelir mi acaba diye. iki bin on dokuz. Şuradaki düşüşe benzetiyorum. Şuradaki düşüşü de. Çok sistematik bir düşüş var ama en azından bir fake out yapması lazım. Yani şuradaki beklentim geçerli arkadaşlar. Belki boyu bu kadar uzun, uzun olmayabilir şu yeşil çubuğun. Şu gri kutuya kadar falan olabilir ama ufak da olsa bir altcoin rallisi bence yaşamalıyız. Şurada da Ee, bir fincan kulp oluşumu gibi bir oluşum var aslında. Bakın şurası ve şurası. Şuradan bir kırılım gelse güzel seviyeleri taşınabilir. Ethereum Bitcoin'e karşı güçlenebilir. Bunu unutmayalım. Burası çok önemli. Ethereum Bitcoin'e karşı güçlenebilir. Ripple tarafına bakalım arkadaşlar. Ripple e, kalkmayınca kalkmak bilmiyor, yatmayınca yatmak bilmiyor. Öyle bir Ripple'ımız var. E, her şey yıkılırken yine aşağı yönlü hareketini yapan ama sonrasında yine yukarı gitmeyi hedefleyen bir Ripple var. Ripple'da makul seviyeler bir nokta doksan bir ve sıfır seksen iki bölgeleri olabilir ama sıfır seksen iki şu an için zor gözüküyor. Benim de çizdiğim kendi beşli Elliott dalgamda e, Ripple'ın şu anki hedefinin dört dolarlar, üç buçuk dolarlar olduğunu net olarak görüyoruz. Bu da oldukça güzel. Çöp coin, kanser coin dört dolara doğru gidiyor arkadaşlar. Bu coin kalkmaz, market cap'i yüksek, e, Ripple'dan olmaz diyen arkadaşlara da bir tur selam olsun. İnşallah onların coinleri daha çok kalkmıştır. Ripple'a benzeyen arkadaşlar Mina var. Ee, Mina'nın e, grafiğini oldukça beğeniyorum. U S D T tarafında bakın bir, iki, üçlü dibini yapmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Ama Mina'yı ben B T C paritesinde daha çok beğeniyorum. Ee, burada emek vermeden yemek olmuyor ne yazık ki. Bakın burada bir dip yapısı var. Bunu biraz aşağı yönlü kırıp sonrasında buradan dönerse hiçbir şey kalkmazken Mina'nın kalktığına şahit olabiliriz. Bir diğer tarafa geçelim şimdi. Ionet'e bakalım. Ionet oldukça fazla konuşulan projelerden birisi. E, Ionet yoluna güzel devam etti bu süreçte. Günlük grafiğe de alalım. E, güzel bir yeni çıkan coin e, grafiği var aslında. Büyük uzun bir mum. Sonra dalgalanarak akümüle olan bir grafik. Ionet'in bu boğaya e, imza atabileceğini düşünüyorum ben. En önemsediğim projelerden bir diğeri olan Floki'ye bakalım arkadaşlar. Floki tarafında aşılması gereken direnç seviyesi aşılamadığı için aşağı yönlü bir geri çekilme gerçekleşti. Buradaki ilk F V G'miz on beş nokta seksen yedi bölgesi. Buradan bir tepki alıp yirmilere kadar gidebiliriz. Burada değerlendirilebilir süreç. Fakat burada benim beklediğim şema kırk sekizlere kadar gidip buradan düşmesiydi. Buradan bir dönüşle şuradan aldığımız bir ivmeyle kırk sekizlere kadar gidersek kırk sekizlerde bir miktar elimdeki Floki'yi satabilirim. Bunu da size önceden söylemiş olayım. Memecoin tarafında arkadaşlar ilgilenmediğim alanlarla ilgilenmeye başladım. Şu an Dogs'la ilgileniyorum. Bakın Dogs da yeni çıkmış, grafiğini yapmış ve aşağı yönlü salınımı gerçekleştirmiş. Şurada bir ikili dip yapısı e, oluşmaya çalışıyor diyebiliriz. Bu yapı bence önemli bir yapı. E, buradan belki riskimi arttırabilirim. Dogs B T C'ye bakalım diyeceğim. Ama yok.
Peki Notcoin'e bakalım. Notcoin ne alemde? Notcoin'de de yine bir yükselişle launch olmuş grafik akümül oluyor. Bu da güzel bir e, grafik. Asıl önemli olan projelerden birisi de Z K diye düşünüyorum. Z K'ya bakalım. Bu düşüşte oldukça fazla tepki almış. Z K'yı eğer edinmek istiyorsak, bu projesiz olmaz diyorsak sıfır on dört elli bölgeleri güzel ve sıfır on iki doksan bölgeleri güzel. Bu bölgelere düşerse çok ucuz bir mal almaya niyetlendim e, diyebiliriz arkadaşlar. Starknet de e, bayağı düşmüş. Hatta ilgisiz kalmış bir grafik. E, şuralar test ediliyor şu anda. Bakın dip yapısı test ediliyor. Buralardan yükselirse ucuza mal aldık diyebiliriz. En önemli projelerden birisi, yani benim ilgimi çeken en önemli projelerden birisi de Zeta. E, Zeta'nın e, testerlarından birisiydim. Bakın şuradaki dip yapısı aktif. Eğer buralar dipse buradan alan arkadaşlar mutlaka kazanç sağlarlar. Geçtiğimiz günlerde Powell'ın e, yaptığı açıklamalar sebebiyle düşmüştük. Bakın V I X'in inanılmaz derecede arttığını görmüştük. Bir günde yüzde seksen, yüzde doksan arttı. Bu tehlikeli bir durum. yirmi üçün üzerinde fiyatlanmaya başlarsa V I X genelde piyasalarda bir korku hakim oluyor ama V I X'in altmış beşe geldiği durumları da biz gözlemledik. Umarım düşen bir V I X endeksi, e, görürüz burada. Son zamanlarda yatırımcısı olduğum önemli projelerden birisi e, Movement'tı. Movement oldukça güzel girdi. E, Move diliyle yazılmış bir uygulama olarak ve N F T'leri oldukça revaçta gözüküyor. Burada yine akümüle olan bir grafiğin artık yukarı yönlü hareket etmeye çalıştığını görüyoruz. Move buradan artarsa ön satıştan yatırımcısı olan biri olarak oldukça mutlu olurum diye düşünüyorum. Şöyle biraz da ön satıştan aldığım projelere bakalım arkadaşlar. Ee, Via güzel bir trade yapmıştık. Via'da tekrardan geri, aşağı yönlü bir geri çekilme oldu. Buradan da strong low noktasından tekrardan yukarı doğru hareketlenen bir Via görüyoruz. Via'nın vesting'i bitiyor arkadaşlar. En önemli haberi bu. Vesting bittiği için artık üzerindeki satış baskısı azalacak. Bu da ilerleyen günlerde umarım fiyatlama olarak karşımıza çıkar. Azure yine ön satıştan aldığım bir proje. Ethereum ağında almıştım diye hatırlıyorum. Hyperliquid'de listelenmesi sebebiyle şu uzun fitilli mumları attı. Fakat düşen bir trendtir. Ön satışlarda şu an market cap düşüktür. Belki de ön satışta vestingle almak yerine tahtadan almak bu projelerde daha avantajlı olabilir diye düşünüyorum. Scallop, Sui ekosisteminin kalbi. Sui bu kadar fiyatlanırken bu projenin bu kadar ucuz kalması gerçekten manidar. Ön satıştan yatırımcısı olduğum bir proje ve elimde tutuyorum. Güzel bir proje. Bence göz atılması gereken bir proje.
Carv ekibi e, oldukça çalışkan bir ekip arkadaşlar. Ee, yine ön satıştan yatırımcısı olduğum bir proje bu da. Şu trendin kırılmasını bekleriz ama ben bedava mal arıyorum diyen varsa şu mumun ortalarını bekleyebilir. Buralar gelirse gerçekten ben bedava mal aldım e, denilebilir. Bedavadan biraz pahalı. Bubble tarafında arkadaşlar güzel bir hype gördük ama Bubble'ın vesting'i oldukça yavaş. Vesting'i yavaş olduğu için de tahtaya bir satış baskısı zor geliyor ve N F T serilerinde oldukça güzel işler başardılar. E, Shifu satışında Bubble'da tutmak gerekiyordu cüzdanda. Belki de bu yüzden kalkan bir Bubble gördük. Ama şu an bunu tahtadan alır mıyım? Tahtadan almam. Aldığım ön satışlar benim için yeterli olur. R V A yine projesi güzel bir ekip arkadaşlar. R V A'da e, güzel bir artış gözlemledik. Umarım devamı da gelir. Ekip olarak beğendiğim, kurumsal ve çalışkan bir ekip. E, marka elçiliği programı da başlatıyorlar bildiğim kadarıyla globalde. Dolayısıyla buradan böyle bir hareket görsek bizi şaşırtmaz diye düşünüyorum. Ekibini beğendiğim bir diğer projede arkadaşlar Ether. Bakın burada ikili dipleri çizmiştik. Aynı şeyde olduğu gibi, Dogs'ta olduğu gibi. Buradan ikili bir dip gelirse yukarı yönlü hareket bizi mutlu eder Dogs'ta da. Burada da trende test gelmiş. Ether buradan yükselirse her ay aldığım vesting'in artması beni mutlu eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Furry, Furry oldukça ucuz kalan projelerden biri. Buradan on x yaptığında vay be diyeceğimiz projelerden biri. Ama GameFi olduğu için GameFi hype'ını bekliyor. GameFi hype'ı gelmeden Furry hareketlenmez gibi düşünüyorum. Fifire resmen slow rock çeken projelerden birisi. Geçen gün bir tweet attılar C Z ile acaba mutfakta ne pişiyor diye. C Z'de mutfakta hiçbir şey pişmiyor. Sadece bir etkinlikte fotoğraf çekindik dedi. Ondan sonra gelen satış ortada. Biraz e, scammer ekibi olan bir proje gibi. Bunu da almıştım ön satıştan, pişmanım. Z K Link'te de arkadaşlar bir düşüş gelmişti. Akümülasyon devam ediyor. Z K Link CoinList üzerinden yatırım yaptığım bir projeydi ve takip edeceğim. Tutmaya devam ediyorum. Forward resmen <laughs> rug pull çeken projelerden birisiydi. Görevini yerine getiremedi ve e, ucuz olabilir ama proje güveni sarstığı için e, buna spot'tan girer miyim emin değilim ama bir miktar zaten forward'ım var ve yükselmesini bekliyorum. Çok düşük e, market cap'i olduğu için e, bunları kaldırmak kolay olabilir ama bu risk alınır mı alınmaz mı ona insanlar kendi karar versin istiyorum. Kima, Kima şu bölgede akümüle oluyor ve e, sektörde çok bilinen bir proje. Projelerin takip ettiği bir proje Kima. E, dolayısıyla Kima'nın yukarı kırması e, beni şaşırtmaz. E, Vesting takvimi de güzel olan bir proje. EventPay aldığımız günden beri düşen bir proje. E, beklediğimizi vermedi. Umarım yükselir ama çok şeyim de yok, beklentim. Your A I'ye bakıyorum. Your A I düşen bir proje arkadaşlar. Dip yapısını oluşturuyor. Yukarı gidebilecek. Vesting'e az kalmış bir e, proje. Vesting'e az kalmış ve dipte olan bir proje.
Token tarafında, R W A tarafında en ucuz kalan projelerden biri e, token. O yüzden token'a da dikkat etmekte fayda var. Reform D A O aldığımız günden bu yana rak çekmiş gibi hareket eden bir proje ama Reform da kalkarsa güzel kazandırabilir. Vesting'i biraz daha var. O yüzden biraz avantajsız diğerlerine göre. Alva. Alva'da şu an işler güzel gidiyor. Bir dip görmüştük. Yükselme eğilimindeyiz. Buradan e, yükselirsek güzel olur. Yani bir on x potansiyeli olabilir ama şu an için tercih eder miyim? Etmeyebilirim. Vapor Wallet, Mastercard Visa entegrasyonumuz var. Biz onlarla ortağız falan dediler ama geldiğimiz nokta e, burası. Bunlar da yine değerlenebilir ama elinizde boş para, unutacağınız para, umursamadığınız bir miktar para varsa denenebilir. Onun haricinde e, çok gelecek vaat etmiyor ama böyle projelerde bir anda bir yerde listelenip on x yapabiliyorlar. D T E C, D T E C alırken çok kararsızdım alsam mı almasam mı diye ama çok güzel e, projeye sahip çıkan bir ekip oldu ve D T E C her zaman e, yükselmeye devam etti ve vestinglerini satan arkadaşları pişman etmeye devam etti. Buradan bir iki x daha görsek D T E C'te beni şaşırtmaz çünkü ekip malına ve projesine sahip çıkıyor. Wisdomise, Wisdomise de arkadaşlar yine dipte, dibin dibinde ve düşük market cap projelerden bir tanesi. Buradan kalkması işten bile değil. Shildeum alırken biz düşük market cap'li diye almıştık bu projeyi ve oldukça fazla X yaptı. Güzel para kazandırdı. Şimdi düzeltmesini yapıyor. Hype'ı olan bir proje ve not satışları devam ediyor. Tier bir notlarını sattılar. Tier iki notlarını satacaklar. Dolayısıyla Shildeum da bence önemli ve güzel proje. Loe aynı Furry gibi game hype'ı bekleyen bir proje ve tepelerde almayı sevmiyorsanız diplerde artık bir şeyleri arayabilirsiniz. Bu da aranabilecek projelerden birisi. Plana ekibi vesting sürecine sahip çıkamadılar. İnsanları üzdüler. Tokenları bile gönderemediler. Dolayısıyla şu an için Community Red almış bir proje bu. Çok yürür mü emin değilim. G T I de geçmişten bildiğimiz hepimize çok güzel para kazandıran bir projeydi. Şimdi dip yapısını oluşturuyor. Güçlü networkleri var bu adamların. Bu tahtayı kaldırabilirler. L K i'de bakın dip yapısını oluşturduktan sonra, çok güzel bir dip yapısı oluşturduktan sonra şu an burada flama açmaya çalışıyor. Eğer flamayı açarsa L K I herkese e, buradan para kazandırabilir arkadaşlar. Bunu da şöyle falan. Niye o kadar uzun oldu ya? Bunu da yapamadık değil mi?
Bunu da şöyle falan konumlandırmak lazım. Güzel X. Güzel yaparsa çok iyi. Not A I'ye bakalım. Not A I da yine bir dip çalışması yapıyor. Buradaki F V G'yi doldurmuş. Not A I da ucuz kalan projelerden biri diyebiliriz. Entangle, e, Entangle'da da arkadaşlar şu bölge gelirse bedava mal aldım. Bedava yakın diyebilirsiniz. sıfır nokta sıfır yedi bölgesi. Ekip sevmediğim bir ekip. E, çok yanlış yaptılar insanlara ve topluluklara. O yüzden etik bulmadığım bir ekip. Beeble, Beeble'da slow rock çeken projelerden birisi. Yani sıfır üçlerden sıfır sıfır beş bölü yüz yapmış bir proje. Dolayısıyla e, boğada çarpı yüzde yapabilir. Neden olmasın. Son olarak Cookie'ye bakalım. E, Cookie'de de bir düzeltme hareketi sıfır altmış dokuza kadar gelebilir. Bir community projesiydi. Bakın L K I'deki gibi dip yapısını yaptıktan sonra bir filama gibi bir şey oluşturmuş ve sonrasında yukarı kırmış. Cookie ile L K I birbirine çok benziyor. Olur ya, büyük projeleri almak istemezsiniz. Küçük projelere odaklanmak istersiniz. E, böyle projeleri değerlendirebilirsiniz. Bir de dikkatimi çeken, e, bu boğada Launchpad'lerde ChainGPT arkadaşlar. ChainGPT, e, oldukça hype'lı bir alan, e, ve güzel ön satışlara imza atıyorlar. Bakın dip yapısını oluşturuyor. Aynı L K I'de oluştuğu gibi. Burayı yukarı kırarsa hızlı bir X görebiliriz ChainGPT'de. Dolayısıyla bu alanı takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Aptos'un C E O'su istifa etti. Tebrik ediyoruz kendisini. İstifa da bir görevdir. Ee, bir daha umarım Aptos'la adı yan yana geçmez. Bütün, e, scammer'ları falan ağa toplayıp ondan sonra, e, grantları saçma sapan harcayan bir C E O'ydu. E, kendisinden razı değiliz. Umarım Aptos yakın zamanda toparlar. Bir Aptos yatırımcısı olarak, e, bunu söylüyorum. Aptos'ta da şöyle bakalım. Bakın güzel bir akümülasyon görüyoruz aslında. Aptos'ta on dokuz dolar, on dokuz yirmi yedi kırılırsa Aptos'u kim tutabilir? E, merak konusu. yüz dolarlarda bir Aptos görebiliriz. Peki ucuza mal almak istiyorum dersem neredeki destek seviyelerini kovalamalıyım? E, dokuz ve altı nokta kırk sekiz. altı nokta kırk sekiz gelir mi çok emin değilim ama dokuz, e, kovalanabilecek bir destek seviyesi. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, buraya bir emek veriyoruz. E, zaman harcıyoruz, para harcıyoruz. Dolayısıyla sizden gelen yorumlar bazen bizi, e, kırabiliyor, üzebiliyor. Özellikle para kaybettiği zaman insanlar saldıracak ve saracak yer arıyor. E, benim elimden gelen bu. E, ana hatları özellikle videolarımda anlatıyorum ama anlık şeyleri anlatmak için artık Twitter'dan çaba sarf etmeyeceğim. Bunun da sebebi dediğim gibi, e, on x yapan projeleri görmeyip yüzde bir yanılma paylarında, e, ortaya çıkıp bir yukarı diyorsunuz bir aşağı diyorsunuz diyen kitle.
E, zaten beni tanıyan, beni takip eden arkadaşlarım ediyor. Ben de onları çok seviyorum. Zaten birçoğuyla da diyalogumuz var. E, tanımayan ve bilmeyen arkadaşlar beni sevsin diye ekstra bir çabam da olmayacak. E, bu boğadaki amacım e, benim sevilmem değil. E, beni seven insanların doğru şekilde para kazanıp doğru şekilde projeleri takip edip bu boğanın sonunda oh be artık daha rahat bir hayatımız var diyebilmek. Bunu başaranlar olacak, başaramayanlar olacak. Umarım hepimiz başaran tarafta oluruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.